Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde tokileri atıyoruz. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde tokileri atıyoruz. Yanımda Naruto var. Hoş geldin Naruto.
Hoş buldum kardeşim kardeşim hoş buldum.
Hoş bulduk kardeşim kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde tokileri atıyoruz ve evet gelenler de gördüğünüz gibi. Nerede bu gelenler kardeşim? Evet gelenler de yok. Niye yok lan gelenler?
Gelen nerede?
Aa gel oy gelen çok var, gelen çok var. Geç atlamışlar. Ben dedim niye gelen yok?
Ha, har
Harbici gelen çok var. Bekle.
sen
Halledecek kardeşim. Hadi bir silah ver be. Aa vallahi verdin Naruto.
Sasuke. Adamları niye oynadın oğlum? Lan adam sana geliyor arkana. Çok iyisin. Bir tane yedi.
Nerede lan bu?
Şu alt alta.
Pompalı mı? Tamam bekle.
Evet.
Lan öl artık be.
Oynuyorum. Ulan bir de.
Pompalıyı tek atacak diye korkuyorum ha. Yap arkadaşlar çok hızlı bir şekilde bu takımı bitirmiş durumdayım. Yani konuşamadım ama toparladık kardeşim.
Tam bitiriyor.
Bir
Bak burada bot var.
Lan bu da gitti. Daha çok kardeşim, daha çok.
Ya büyük binaya oynuyorum baksana bana.
Var mı?
Vardı galiba oynuyorum ya. Bak.
Sakin kardeşim. Beraber oynayalım.
Lion.
Ya bot çok kötüsün be bot. Tamam. Ay.
Oha. Ha geliyor lan. Adam.
Zıplıyor mu?
Zıplıyor zıplıyor.
Zıplamıyor ki diğeri. Tam zıplıyor zıplıyor.
Diğeri ya vurdun ya bunu.
Alo kardeşim. Alo.
Kardeşim.
Alo abi nasılsın, iyi misin?
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, aleykümselam. İyidir vallahi, sen nasılsın?
Vallahi iyidir abi, böyle takılıyoruz.
Zıpladık ya. Sen.
Görüşmek üzere, sonunda görüşürüz. Ölmeyin abi.
Tamam.
Tamamdır.
Tamam hadi.
Görüşürüz. Bay bay. Nerede bunlar?
Orada durdu. Evde evde. Üç katta.
Tamam bekle. Lan nereye kaçıyorsun?
Lan. İki tane yedi.
Lan benden de yedi be. Bu da kaçmaya çalışıyor, bir saniye.
Oğlum ne var? Tamam.
Bu gitti. Kaldırmaya git, arabayı alsana sen. Tamam geç dur burada. Dört kişilere.
Lan sen atladın mı?
Dur burada.
Durayım mı burada yoksa? Ha. Dört kişiler bu arada.
Çok güzel kullanıyorsun ha. Sal istiyorsan bana, bana sal bana.
Oğlum senin dediğin gibi. Oğlum.
Adamlar dört kişi bir de açıktayız. Kaskımız dileğimiz yok. Tamam bekle. Dur kalkan var. Arkadaşlar bir tane bot vurdum. Şimdi hızlı bir şekilde oynayacağız.
Tamam ben arabayı alıp geliyorum.
Kesin. Diğer ikisi en arkada. Dikkatli ol onlara.
Bu çok iyiydi.
Bir bak bunun supportu var. Sasuke kill bastı.
Kaçıyorlar galiba.
Uçuyorlar mı?
Kaçıyor birisi, kaçtı.
Ben loot yapmaya gidiyorum ya. Ay yapar.
Ya pusuyor Allah'ım. Kaldır beni git. Mal
Give up.
Nasıl
yemin ederim ya.
Your teammates can still recall you.
kaldıracağım? Araba yok. Ha, tamam. Gir lan oraya.
Geliyorlar sana, geliyorlar sana geliyorlar.
Arabayla mı?
Evet. Tamam. Vurduk bunları ya. Ses bug'ı falan yapıyor.
Evet araba var. Çok iyisin.
Bitti. Helal be kardeşim.
Hmm.
Lootları güzel güzel, lootları çok iyi. Bekle. Durmuş ha. Oyna.
Nerede?
Direkt sağ yap biraz. Göreceğim. Helal lan sana.
Oy.
Dur ben lootlayayım.
Oğlum adamı.
Aha. Oğlum Red Zone'a bak.
Red Zone bir git be.
Red Zone çok kötüsün be kardeşim, öldüm ben. Lan nasıl? Oha. Oğlum ne oluyor?
Lan. Red Zone bitmiyor oğlum.
Aa. Lan bitmiyor değil, görmen lazım, sana kaydı göstereceğim. Oğlum iki kere Red Zone art arda üstüme geldi, ölmedim. Bak on tane kalkan attı. Go. Tamam. Dikkat et tepeye falan.
Nereye gidiyordu lan?
Bilmiyorum. Şeye doğru koşuyordu Pochinki'ye de.
İki kişi galiba.
Göremiyorum. Göremiyorum neresi.
Lan lootlama yeri neydi lan?
Evet.
Satlanmaydı market.
Finişle gel.
Biri daha var, iki daha var.
Nerede?
Önümde.
Sal salabiliyor musun? Çatıya çıksan üst kata. Üst kata çık, seni bir koruyacağım var ya.
Geliyor bana.
Nerede?
Şurada. Marketin orada.
Ne aynı yerde mi?
Sıksana bir. Sık aynen bana sık.
Yok yok hayır hayır.
Sık öylesine sık.
Niye? Beni bilmiyorlar Naruto.
Bomba çekeceğim.
Aşağıda attın o bombayı, aldım. Helal be. Hani iki kişi lan?
Bunlar iki daha hayır biri daha var eminim.
Ne eminsin Naruto, nerede?
Ha ya farklı takım da olabilir.
Benzinleri var mı benzinleri?
Benzin yok ya.
Tamam al beni gidelim. Benzin varmış lan burada, kör herif.
Yemin et.
Yemin ederim.
Abi ben Suri.
<laughs>
Tepeleri alalım bunları vuralım.
Eve doğru koşuyor.
Ne diyorsun?
Aynen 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 aynen. Arkaladık bunları. Haydi bakayım. Dünyanın en kötü spreyi olabilir. Ama bir konumuz daha var. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Toparlayacağım.
Toparlayacağım. Aa arkanı sıkıyorsun lan.
Ananı avradını.
Ee, önünde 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 bir yerde yatıyor.
Gördüm iki kişi atıyorlar, bekle.
Tamam ben ee, kayaya kapattım seni koruyacağım. Çok iyisin. Sen bana vurun oğlum.
Kalkan almamız lazım.
Ben kalkan bende iki tane var.
Aldım bir tane. Lan benim de iki tane oldu. Nerede lan?
Vururum ben onu. Bak gidiyor açıktan.
Git vur işte. Ananı avradını.
Aa, arkadan. Ne?
Hmm.
Çok iyisin lan.
Bir an öldü sandım ama sonra bir daha denedim.
Bence burada duralım Sasuke çünkü bak alana bak bir.
Tekerleğim gitti, gel bana.
Ya bunun benzini yok.
Şu kulübe, şu kulübeyi alalım acil.
Kulübe sıkıntı. Ha, aa, o sıkıntı değil mi?
Sıkışırız. Sıkışırız tamam, tepede pusarız tamam.
Bence burada
Buggy geliyor, buggy geliyor.
tamam.
Aynı yerden gelecek tamam. Ay iki S. Naruto al arabayı gelsene bana. Oğlum ikiye sattım ben, geri yapalım zaten.
Tam geri yap. Oyna, benzin yok oynamak için. Vallahi.
Tamam bunu çıkartmayayım ben. Alanda değil zaten, rahat ol.
İyi tamam o zaman.
Yani sıkıntı yok, relax. Buggy ile giderken var ya ikiye sattım bak, buggy diyorum Naruto. Tesla çarptı.
Helal sana. Aa bunlar orada mı?
Oğlum ne oluyor, her vurduğum E S gidiyor. Aha başlık çıktı. Her vurduğum E S gitti.
Acaba Sasuke?
Tamam bu gitti. Kulübede durdu bunlar.
Bizden headshot olsun. Abi ne mı?
Ay yine E S gitti.
İlk kez C S'de minimum on beş
Oy. Oğlum çok fazla yediriyorum. Naruto ben var ya çok güzel bir oyuncuyum.
ya.
Her yeri rahatsız ediyorum böyle.
Vurayım mı onu?
Vur.
Gel.
Benim değil abi kill.
Aa önümüz çaldı. Senin kilin geldi zaten oğlum.
Benim killim geldi işte.
Ben ayaktaki adam vurdum.
Aa helal lan sana.
Biraz öne oynuyorum seni ve bekliyorum orada.
Yok yok oynama, burası iyi burası iyi Naruto sal Naruto.
Ama bak bekle bak alan kapansın bekle bir.
P R Jimo. Tamam tamam oyna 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 oyna.
Aş.
Bitiyor bitiyor maç bitiyor oyna.
Aa sol. Sasuke önüm. Önüm. Şu, şu ağaç. Vurabilirsin, beni bilmiyor hala.
Hangisi?
Beni bilmiyor. Bak önünde. Şu ağaça. Gördün mü? Oğlum şu ağaça lan kör müsün? Beyaz. Ona değil. Buna bak, buna bak, buna bak. Önüme. Bunu vurdun.
Hangisi?
Oğlum burada kalkan attı. Vuruyorum ben bunu o zaman.
Vur vur.
Tamam.
Helal. Ah be kardeşim.
Ya üf. Uzak vurdu. Geleyim mi sana?
Oynuyorlar mı?
Yok. Ama oynuyorlar evet. Bir sağdan oynuyor. Sasuke biri şu ağaca geldi.
Hangisi lan?
Ağaca. Oy bana bomba. Ağaca geldi ha.
Direkt önümdeki mi?
Evet.
Sakin kardeşim, relax.
Gördün mü? Tamam, diğer o kadar iyi değildi.
Helal be kardeşim.
Helal be oğlum. Helal be oğlum.
bir versus üç ki. Kardeşim daha ne yapalım ya?
Allah çok iyi.
Daha ne yapalım ya?
You are very good player. Evet.
Player yapıyor ya, spor player. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Fatih Ligi'nde yedi bir sıralama ve yirmi bir puan aldım. Yani fazla da kilim var, normal olabilir yani kardeşim. Ee, çok iyi, çok güzel. Yani efsane bir maçtı. Çok sağlam maçtı. Cidden e, rank maçıydı. Toplamda otuz kilimiz var. Her vurduğum H S gitti be kardeşim. Yani ben öyle düşünüyorum. Buggy ile gidene... Bu ne lan? Şimdi değil kardeşim. Buggy ile giden iki H S, sonra arabayla bir H S falan filan çok iyi e, maç gitti. Geçeceğini düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ee, görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum sizleri arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar.
Bay bay.
Minimum, minimum sloth, minimum, minimum stress.